Durum durum.
Artık şu
Gergin.
Senin anlattıklarından oraya geliyor olay.
laftan sonra karışır. Şu laftan sonra ortalık karışır abi yani.
Karışır.
Pekala sadece yeni mi karışık, geçmişe yönelik mi? Geçmişten
Bir dakika abi.
Şimdi
Bir hafta on günlük
beri mi var bu karışık?
bak.
olay.
Jesus'un eski dostu Lizel diye bir hanımefendi var.
Hmm.
Evet abi.
Bu sezon başında Jorge Jesus'la beraber kulübe geliyorlar. Hatta kulüpte kendisi odası bile var. Bu, bu, bu ablamızın yok biliyorum.
Halen var mı? Şimdi.
Ayrılmış herhalde.
Transferi yaptı gitti.
Ha, şeyde e, isteyenler bakabilir şeyden. E, hem Instagram'da hem de LinkedIn biosunda da e, bu futbolcu temsilci olarak geçiyor. Yani menajer.
Evet. Menajer. Bravo abi.
Normalde menajer olarak geçiyor.
Tabii.
Peki kimlerin temsilcisi bu kadın?
Bruma Lincoln yazmışsınız abi. Doğru mu?
Bruma ve Lincoln'un Türkiye temsilcisi.
Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun abi.
Getirelim Samet. Başka fotoğraf var mı Emre
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun,
abinin getirdiği?
Geçmiş olsun diyeceksin yani.
hayırlı olsun. Aynen hayırlı olsun, geçmiş olsun abi.
Aa, fotoğraflar da varmış bak. Ben normal fotoğraf var sanıyordum. Bir dakika ya. Bu ne abi?
İşte koymuş abi kadın.
İşte bu Instagram şeyi kadının e, futbolcu temsilci yazıyor. Football Agent.
Bun, onlar da hikayelerinden bak. Word, Word kısmından abi.
Futbol Agent. Bunlar da hikayeleri. Hikayelerinde kim var abi?
Tabii tabii.
Bir tanesi de Bruma var.
Sabitlemiş. Bir tanesinde Lincoln var.
Bir de Lincoln var.
Bir tanesinde de Jesus var.
Jesus aldırdı değil mi bu iki oyuncuyu?
Jesus'la beraber. Jesus aldı. Bu üç tane oyuncu Gustavo da dahil. Belki de Gustavo da bunun öğrencisi olabilir, şey olabilir ha.
Kaç para abi bu üç oyuncunun maliyeti?
Bakmak lazım. Ben Gustavo'ya bakmadım. Gustavo da bu kadın, bu hanımefendinin temsilcisi olabilir.
Gustavo bilmiyorum. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Ben sen yokken hep dedim ki bak Jesus'un dedim getirdiği transferlerdeki dedim avukatları, menajerleri ben tanımıyorsam burada bir tuhaflık var dedim. Sonuçta biz spor hukukun içindeyiz. Hep bunu söyledim, bak başlıyor. Murat Eser demiş ki abi ne kedisi ya, köpek sadıktır. Kedi adam, adamı on gram et için tarla satar.
<laughs>
Sana helal
Ya bizi kızartma.
Yok abicim
olsun Murat Eser.
Bak parçaladı beni şerefsiz ya.
kedi sen.
Sen de bir kızart da bizi mutlu et.
Bak
Sen yine
Sen de bir kızart.
bak bizi
şeylere sen
Bir kızarsın değil mi abi?
parçaladı şerefsiz. Kızart Murat. Sen
Hem
Bışar o kedigillere dikkat et.
o şey İsviçre zaten bu.
Pekala bir şey söyleyeceğim abi.
<laughs>
Şimdi
Abi
kedi ailesine dikkat et Emre abi.
arkadaşlar, arkadaşlar bak iş çok ciddi. Burada bak yayını falan yapıyoruz ama şimdi bu Bruma'yı da Lincoln'u de bu hanımefendi getirmiş. Bu hanımefendi kimin adamı? Jesus'un adamı. Jesus'la beraber geliyorlar. Fenerbahçe kulübüne adım atıyor. İki tane transfer geliyor.
Vay vay vay.
İki tane transferde amiyane tabirle söylüyorum patates. Bruma da patates.
Net patates. Tabi.
Lincoln de patates. Lincoln'u zaman zaman oynatıyor. Görüyorsun işte ya.
Görüyoruz. Tabi tabi bir şey yok.
Zorla oynatıyor. Orada oynayacak bir sürü adam varken Lincoln'u ha.
İyi oynadığı maçları var da baktı artık.
bu ikisinin aşağı yukarı maliyeti ne kadar abi?
Ha. Şimdi Gustavo Gustavo olmadı, gittin Samet'i aldın işte. Gustavo Henrique de olmadı.
Tabii ki abi kendi oynuyor.
Gustavo'yu da aldığın adam kim?
Jesus.
Jesus.
Yes.
O net. Luan Perez zaten sakatlandı makatlandı
Şimdi üçte ha, üçte sıfır
üçte sıfır.
gitti gitti.
yapmışsın. Ya kardeşim.
Bunların maliyeti kaç para abi üçün toplam?
İşte ona bakmak lazım. Ben bakmadığım için.
dört buçuk milyon euro Bruma.
Ya Emre bir şey söyleyeceğim. Hemen sen müthiş bir haber.
O Buyur Evren abi.
Seni tebrik ediyorum. Gerçekten önemli bir haber. Çünkü bu kimse bunu bilmiyor şu an
Bugüne düşmez.
Tamam.
piyasada.
Şimdi şey yapacaklar.
Ha.
Şimdi yaparlar haber bundan sonra.
Ama şu, şu benim kafama takılıyor.
Emre abi kalsın abi.
Yani Sayın Başkan Ali Koç da yıllardır artık bu işin içinde. beş yıldır transferler yaptı, hatalar yaptı.
Tabi.
Şu oldu, bu oldu. Ya Bruma Galatasaray zaten en iyi zamanında en iyi paraya sattı gitti.
Evet.
Hep düşüşte. Bu adam bir de ön çaprazlarından sakatlık geçirdi abi ciddi.
Evet.
Ondan sonra bir türlü toparlanamadı. Yani P S V bunu yani o paraya sana zorunlu satın alma dediğin an başkanın orada ne yapması? Kiralık tamam. Hadi hoca çok istiyor diye alırsın. Abi satın almayı niye okeyliyorsun?
Niye acaba?
Abi onu işte hoca çok istedi.
İşte orada orada akçeli iş var bence.
Hocaya çok güven. Yapmayacaksın abi o işi.
Bence o, yani benim yorumum bu sadece.
Onu yaptığın an
Bilgi olarak söylemiyorum ama bence akçeli iş var yani. Bak şimdi bu
Emre abi kadın kendi profilini gizliye aldı.
onu yaptığın an
Açık.
şu anda mı?
Ay canım. Bak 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 abi.
Şaka yapıyorsun ya. Samet bak bakayım, Samet almış mı hakikaten?
İzliyorlar abi. İzliyorlar abi.
şimdi mi açtı?
Almış şu, şu anda. Anlık bizi izliyorlar
Vay.
Allah Allah.
abi.
Ha.
İşte sözde futbolun gücü.
İstediğin kadar kapat sen. Sözde futbol aldı onu.
Hı.
Yakaladı abi, yakaladık.
Baba.
Sözde futbol
Ha,
Sen onları
yakaladı tabii.
Türk polisi yakalar, sözde futbol yakalar.
herkes bu görüntüler var
Yakaladı.
<laughs>
zaten değil mi bunlar?
Tabii tabii.
Var var bu bizde işte var işte abi.
Tabii. Bitti, geçmiş olsun ya.
Kapatmış mı hakikaten ya?
Tamam canım onu.
Şimdi aldı.
Bir daha baksanız abi.
Şimdi aldı. Şimdi aldı. Profil açıktı. Nurettin Ayhan demiş ki Evren abi ligdeki son maç ve kupadaki maçta dikkat ettim. Icardi istediği top gelmezse çok el kol hareketi yapıyor. Özellikle Barış Alper'e nedir durum demiş. Onu konu da almasın, birazdan cevaplarsın, olur mu?
Onu, ona cevaplarım ben.